Hepinize merhabalar. Erkekte cinsel isteksizlik konusunu çok fazla işledik. Bugün de eşim benimle neden sevişmiyor diye böyle çarpıcı bir başlık atmak istedik. Çünkü aslında bu konuyla ilgili sorulan soruların başındaki veya soruların başlangıcı bu şekilde oluyor. Ee, Cemre'yi tanıyorsunuz. Hoş geldin Cemre.
Merhaba.
Psikolog Cemre Baytok ile beraber birçok videoya aslında imza attık. Özellikle de Madonna Fahişe sendromunu yine Cemre ile sizlik noktasında konuşmuştuk.
Erkekte cinsel isteksizliği anlat.
Bugün de sorularımızı derledik ve sizlerle bunları paylaşmak istiyoruz. O zaman sorularla başlayalım.
Başlayabiliriz. Ee, ilk sorumuz kocam neden benimle birlikte olmak istemiyor şeklinde.
Evet.
Genellikle bunu görüyoruz.
Evet, kocam diyoruz çünkü özellikle evlilikte erkekler bir noktadan sonra isteksizlikleri gelişebiliyor. Şimdi burada özellikle cinsellikte dört tane ana nokta var Cemre. Ee, birincisi bu durum birincil mi ikincil mi? Yani baştan beri mi var, sonradan mı gerçekleşti veyahut da herkese karşı mı var yoksa sadece eşine karşı mı var? Bu konu çok önemli. Tabii bu erkeklerin direkt eşleriyle paylaşabileceği bir konu olmuyor. Tabii çift terapisinde bunu genellikle ele alıyoruz.
Ya da gelmekte çekinebiliyorlar.
Gelmekte çekinebiliyorlar. Erkekler hatta daha da bu konuda dirençli olabiliyor. Ancak tabii özellikle kadınlar çekiyor, getiriyor erkeği. Getirmesi de lazım. Çünkü bu çok önemli bir problem. Bu maalesef süre gelen bir biçimde iyileşmiyor.
Hı hı.
Yani bekledikçe iyileşmiyor. Hatta yıllarca evet birbirlerine dokunmayan çiftler haline gelebiliyor.
Daha bile kötüye gidebiliyor.
Şimdi tekrar soruya dönecek olursak neden sevişmiyor? Aslında işte burada cinsel isteksizliği anlatmak lazım. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere. Birincisi erkeğin kişilik yapısıyla alakalı olabilir. Evliliğe yüklediği anlamla alakalı olabilir. Öz- anne yapısı, anne dinamiği çok önemli.
Anne yapısı demiştim.
Daha önce seninle konuşmuştuk. Madonna fahişe sendromu. Yani eşin nasıl gördüğü, cinselliğe nasıl bir anlam yüklediği burada çok önemli. Ve tabii ki de şartlar. Yani geniş aileyle alakalı problemler oldu mu? Maddi sıkıntılar var mı? Maskülen bir yapıda bir adam mı? Bunu çok noktada bahsetmiştik. Da aslında bu durumun işte ne zamandan beri geliştiği çok önemli ve çok fazla vakit kaybetmeden gelmeleri gerekiyor. Genellikle burada şu düşünülüyor Cemre. Ee, kadınlar özellikle beğenilmiyor muyum?
Evet.
İstenmiyor muyum?
Hı hı.
Yani çünkü erkek beyniyle kadın beyni cinsellik noktasında aslında farklılıklar gösteriyor. Nasıl farklılık gösteriyor? Erkek daha düz bakarken kadınlar daha da beğenilmeyle, istenmeyle, arzulanmayla, sevilmeyle eşdeğer görüyor. Ama e, se- Hı hı.
Şöyle bir soru geliştirebiliyorlar. Ee, kocamın başkalarına ilgisi varken neden bana karşı yok? Aslında işte beni mi beğenmiyor, ben mi çirkinim şeklinde soruları çok görüyoruz.
Çok doğru söyledin ama hiçbir alakası yok. Adriana Lima'da olsanız, isim <laughs> verdik burada ama böyle Victoria's Secret mankeni olduğu için söylüyorum. Adriana Lima'da olsanız, eşiyseniz bazı diğer kavramlar işin içine girmiş olabilir ve bu yüzden de soğuma gerçekleşmiş olabilir. Yani bu sizin beğenilmediğiniz anlamına gelmiyor. Maalesef ki özellikle erkeklerin, maskülen yapıdaki erkeklerin ve kişilik noktasında farklı, biraz daha narsistik özellikleri olan erkeklerin Hep fethetme arzusu vardır. Aslında hep başka kadınlarla da ben bu deliği yakalayabilir miyim? Aslında onların da beğenilir miyim gibi böyle bir arzusu olduğu için siz ne kadar güzel olsanız da bunu size evet hissettiremeyebilirler ama bu sizin çirkin olduğunuz, arzulanmadığınız anlamına gelmiyor. Buradaki evlilik dinamiğiyle alakalı bu süreç.
Yani bir noktada aslında avlanma psikolojisi de diyebiliriz evrimsel açıdan bakacak olursak erkekler için.
Evet, yani bunu söylediğimizde aslında çok böyle kaba bir tabir oluyor ama maalesef evrim sürecinde e, üreme ile alakalı, aslında cinsellik üreme ile alakalı bir süreç ve bir e, dürtü bu şekilde ama artık bizim şimdiki toplumumuzda veya şimdiki yüzyılda bu şekilde yaşamıyoruz.
Evet.
Çok eşli olarak yaşamıyoruz, tek eşli olarak o şekilde geliştirmemiz gerekiyor cinselliği ama buralarda da işte özellikle evlilik kurumuyla da alakalı e, maalesef bu sefer zorundalık gibi algılanıyor. E, maddi manevi birliktelik, işte annemin elini öpen kadın artık gelin, damat, hamile o dokunmayayım gibi birçok masum gibi birçok kavram işin içine girdiğinde evet soğuma gerçekleşebiliyor.
Masum. Peki cinsel isteksizlik neden olur? Neden gelişir? Bunları da konuşabiliriz.
Evet, cinsel isteksizlik az önce belirttiğimiz gibi şartlarla alakalı gelişebilir. Anne dinamiği burada çok önemli. Genellikle cinsel isteksizlik yaşayan erkeklerin annelerinde de bir baskınlık görüyoruz. E bu ne alaka diyeceğiz? Aslında şöyle bir alaka. Anneden aslında bir nevi bilinç dışında ayrışamama var. Ve e, hep şöyle bir ibare var ya, ben evlenecek kadını buldum. Yani masum kadını buldum. E halbuki senin onunla eğlenmen de lazım. Yani özellikle bizim toplumumuzda şöyle bir e, ivme var. Cinselliğe biraz daha kapalı veya bastırılmış bir toplum olduğumuz için özellikle kadınlar evlenince cinselliği yukarı taşımak isterken erkekler de zaten artık evlenince ben tek düze bir hayata geçerim düşüncesiyle doydum gibi bakıyor ya da evlenilecek kadın gibi.
Doyuma doydum ben artık.
Aslında evlenecek kadın aynı zamanda eğlenilecek bir kadın veya adam olmanız gerekiyor. Yani eğlenmediğiniz bir süreçte anda siz hapse girmiyorsunuz. Zorundalığa, kısıtlanmaya girmiyorsunuz. İşte aslında erkek kendi kendine bu düşünceyi kafasına soktuğu için de bir noktadan sonra e, arzulamıyor olabilir.
Hı hı. Yani erkeğin annesi baskıcı ve müdahaleci olduğu için evliliklerine de müdahale ediyor aslında bir noktada.
Ee, bir noktada öyle ama bu dinamik tabii iki iki dört bir dinamik değil.
Evet.
Yani bunu söyleyelim ama burada tabii ki de e, burada söylediklerimiz aa işte bak benim eşim cinsel isteksizlik yaşıyordu da annesi şöyle demek değil. Anneler hepimiz için çok kutsal, çok önemli varlıklar. Ancak bir noktadan sonra ayrışmayı bilmeliyiz. Özellikle çift ilişkisinde şefkatten ziyade pardon şehvete gelmeliyiz diyebiliriz.
Ee, son olarak kocamın bana karşı olan ilgisi tekrar geri gelir mi? Bunu nasıl başarabiliriz çift olarak?
Şimdi bir kere erkekte cinsel isteksizlik çok kolay çözülebilen bir problem değil. Bunu baştan söylememiz lazım. Neden? Erken boşalma olsa cinsel terapi süreciyle beraber daha yapılandırılmış bir süreçle beraber devam edebiliyoruz. Sertleşme probleminde veyahut da İşte vajinismus gibi problemlerde ama cinsel isteksizlikte işte az önce konuştuğumuz birçok dinamik var.
Hı hı.
Öncelikle kişilerin birey bireyde bir kişilik yapısına bakmamız lazım. Evliliğe yüklediği anlama bakmamız lazım. Aldatma, aldatılma var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Bu arada sadece erkekte de değil, kadının da burada tabii ki de e, bakış açısında farklılıklar var mı? Onları da orada törpülememiz gerekiyor. Yani tek bir tarafta hata var diyemiyoruz çoğu zaman. Ee, ama evet, genellikle yüzde yetmiş seksen erkeğin psikolojisiyle ve anlam yükleme noktasıyla alakalı bir durum oluyor. Yani kolay çözülür diyemiyoruz Cemre.
Hı hı.
Ee, gerek bilinç dışı yaklaşımlar, gerek kişilik noktasında şemalara bakmamız ve gerek de cinsel terapi e, süreçleriyle tamamlamamız noktasında en azından bir farkındalık oluşuyor ve gerçekten iyi niyetli olan, evliliğini sürdürmek isteyen ve burada haz yaşamak isteyen çiftlere de yol gösteriyor oluyoruz.
Hı hı.
Tabii burada bizim alanımız çok karışık.
Evet. <chuckles>
Ee, özellikle e, psikoterapiyle, cinsel terapiyle uğraşan e, psikolog arkadaşlara, ruh sağlığı uzmanlarına daha doğrusu gitmelerini öneriyoruz. Yani bu alanda yetkin kişilerle çalışmalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü şöyle e, gelebiliyor bize çoğu zaman. Ben gittim psikoloğa ama işe yaramadı. Yani bu size bir öğrenilmiş çaresizlikle yaşanıyor. Halbuki sorduğumuzda psikoloğa gitmemiş oluyor. Psikolog değil.
Evet. <chuckles>
Eee daha farklı diyelim kişilere gitmiş olabiliyor. Bu noktada gerçekten e, işinde uzman kişilere gitmek, cinsel terapi eğitimi ve süpervizyonlarını tamamlamış e, kişilere gitmek, en azından lisans düzeyinde e, ruh sağlığı uzmanı olan kişilere gitmek gerekiyor diyelim.
Cinsel terapi eğitimlerini tamamlamış.
Cinsel isteksizlik çok önemli bir konu. Sen, hı
Evet, yani cinsel isteksizlikte mesela cinsel, e, diğer sorunlarda, sertleşme probleminde ya da erken boşanmada izlenen belli yollar var ya da egzersizler var ama, e, isteksizlikte durum daha farklı çalışılıyor.
hı. Hı hı. Çok daha farklı. Yani hemen bir cinsel terapiye geçelim. sekiz seansta, on seansta, on iki seansta hadi hemen e, yapılandırılmış bir süreçte tamamlayalım diyemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü alttaki dinamikleri, hatta kadının cinsel isteksizliğinde de bu durum böyle olabiliyor. E, çözmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Özellikle cinsel isteksizlik uzun bir konu. Böyle bunu özellikle Cemre ile de beraber böyle bölerek başlıklar altında sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Lütfen sorularınız olursa yorumlarda iletin ve bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.